Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Gaziantep ili Oğuzeli ilçesi Şahinbey Mahallesi Muhtarı Ahmet Yiğit ile mahalleye dönüşen beldenin yapılan ve yapılması gereken hizmetleri ve mahallenin genel sorunları hakkında röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olasın.
Ee, kaç dönemdir muhtarsınız?
İkinci dönem.
İkinci dönem seçildiniz. Daha önce beldeyken de muhtarlık yaptınız değil mi efendim?
Yaptım.
O zaman başınızda bir tane belediye başkanı vardı, personeli vardı, aracı vardı değil mi efendim? Bütün şeyleri vardı, o hizmetleri onlar yapıyordu.
Evet. Evet.
Halk şimdi mahalleden, belediyeden mahalleye döndükten sonra muhtar olarak sizler hangi taleplerle karşınıza geliyor efendim? Ulaşım sorunu da geliyor şimdi değil mi? Az önce arkadaşlar ulaşım, ulaşım.
Ha. Ulaşım, ha. Ulaşım Oğuzeli'ne mesela bağlandık.
Evet.
U- ulaşımımız yok Oğuzeli'ne.
Oğuzeli'ne otobüs hattı yok.
Antep'ten, he, Antep'ten Antep'e var. Oğuzeli'ne bağlandığımız için Oğuzeli'ne yok.
Evet.
Ula, ha. Halkımız yani bunu bize bize talep ediyor.
Bunu istiyor değil mi efendim?
Evet.
Evet. Evet sayın izleyiciler.
Ö öğrencilerimiz e, gidiyor geliyor.
Evet.
E, yollarda reziller. Okumaya oraya, liseye, oraya geliyor.
Evet. Yani halk şimdi e, Oğuzeli'si gördüğüm kadarıyla size ters mi geliyor efendim?
Bize ters geliyor Oğuzeli.
Yani bu halk e, Şahin Bey'e bağlanmak istiyor mu?
Ya biraz istiyor, biraz istemiyor yani halk. Yani onu, onu gönüllü gönülsüz yani Antep'e gidersek Antep'te kaybolur diyorlar yani.
Gönlü gönülsüz.
Öyle diyorlar.
Ha.
Evet. Evet sayın izleyiciler. E, birkaç Türkiye'nin birçok ilçesinde aynı sorunla karşılaştık. İşte tüm şehir yasasıyla bazı e, yerler değişik ilçelere bağlandı.
Evet.
Burada da vatandaşlar genelde mağdur oluyor. Neden? E, bir Oğuzeli'ne gidecek, oradan tekrar il merkezine gelecek. Değil mi efendim?
Evet. Evet.
Yani vatandaşa ekonomik olarak külfet.
Ha.
Evet.
Çünkü.
Artı burada otobüs e, seferi yok. Vatandaşlarımız mutlak ilçeye gitmek zorunda. Kaymakamlığa, belediye değil mi efendim?
Evet. Evet.
Gidemiyor.
Oradan e, tekrar Gaziantep Büyükşehir'e gitmek zorunda.
Evet.
E, yirmi kilometre mi buradan Oğuzeli?
Oğuzeli yok.
dokuz kilometre.
Yedi ki.
dokuz.
dokuz kilometre Oğuzeli. Evet. Fazla da uzak değilmiş muhtarım.
Ha, yakın.
Evet.
Yakın.
Uzak değilmiş. Biz buraya mutlaka otobüs seferi olmasını istiyoruz.
Ha.
Buradan e, e, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin'den bu halkın sesine kulak vermesini istiyoruz. Bu beldenin mahalle oldu. Oğuzeli ilçesine bağlandı. dokuz kilometre mesafede bir otobüs ulaşım seferi konmasını istiyoruz.
Evet.
Yeşildere Mahallesi muhtarıyla röportaj yaptık. Orada otobüs seferi her on beş dakikada bir kalkıyor.
Evet.
Güzel.
İstikametli olduğu için.
Orada kaldı.
Evet.
İstikamet evet.
Ama olsun, istikamet önemli değil. Mesela biz e, Şehit Kamil Belediyesi ta Dündarlı, o Çayırlı bilmem köyler oralara koymuş otobüs seferi. Gördüm, karşımdan geldiler. Koçlu moçlu köyleri var orada.
Ha.
Arkadaşlar yani burası daha yakın. Buraya konacak, burası, burası daha rahat yani değil mi efendim?
Bizim Halk otobüslerimiz e, Antep'ten yani Oğuzeli'ne dolanıp gelse daha iyi olur yani orada.
Evet. Dün karşımdan yine geldi.
Evet.
Şahin Bey'den geldi. O Bozca Köyü. Bozca Köyü'ne kadar karşımdan geldi. O Bozca Köyü'nden ileride Oğuzeli'nin yine e, Çatalsu Köyü var. Belediye otobüsü oraya oraya da e, sefer koymuş.
Ha.
Ancak burada dokuz kilometre olan bir yerde mahalleye otobüs seferi koymamış. Biz belediye başkanımızdan Sayın Fatma Şahin'den buraya otobüs seferi koymasını istiyoruz.
Ha.
İşte vatandaşlarımız rahat bir şekilde ulaşımını sağlasın, değil mi efendim? Evet. Evet muhtarım, altyapısı kanalizasyon yapılmış buranın.
Yapılmış, biz bir de şey istedik mezarlığımıza.
Evet.
Ha. Ha.
İyi.
Namaz kılınacak şey yani.
Üstü kapalı namaz kılınacak yer.
Ha, işte, ha, evet.
Evet sayın izleyiciler, bu çok önemli bir hizmet.
Cenazemiz.
Bununla ilgili birçok yerde benim anılarım var araştırmacı gazeteci olarak. Adana'nın Sarıçam ilçesine bağlı Gökbuket Köyü muhtarı Hulusi abimize de buradan selamlarımızı iletiyoruz. O da sizin gibi ikinci dönem seçildi.
Ha.
iki bin sekiz yılında dedi annem rahmetli oldu. Sağanak yağmur yağıyor dedi. Vatandaşlar dedi cenaze namazından mağdur oldu dedi.
Aynen.
Muhtara söyledim. Üstü kapalı bir cenaze kılma yeri yapalım. Orada olmadı dedi. Ben de o nedenle dedi. Yoksa ben dedi muhtarlık yapmak şey, işlerimden uğraştıracak zamanım yok. Ancak dedi bu hizmeti yaptırmadığı için aday oldum dedi. Halk da beni tercih etti, seç dedi.
Evet.
İlk icraatımda dedi üstü kapalı namaz kılma yeri yaptırdım. Artı abdest alacak yer yaptırdım, V C yaptırdım dedi. Çünkü uzaktan da insanlar cenaze namazına geliyor değil mi efendim?
Geliyor.
Alelacele geliyor, abdest alacağı yer yok.
Evet.
Bunlar yapılması gereken olan hizmetler arkadaşlar.
Ben doğrusun Orada
Yani bu dünyaya gelen her canlı mutlak ne olacak? Ölümü tadacak arkadaşlar. Hepimizin gideceği yerler orası. Onun için muhtar arkadaşımıza da ben teşekkür ediyorum. Güzel bir konuya değindi. Üstü kapalı namaz kılacak yer ve abdest alacak yer mutlaka yapılmalı diyoruz.
Evet. Yapılması gerek.
İhata duvarı var mı efendim mezarlığımızın? Çevre, du- çevre duvarı.
Var, var.
Evet. E, mezarlıklara gerekli özenliğin gösterilmesini istiyoruz.
Evet. Evet.
Evet.
Mezarlık.
Sokaklarımızın parke taşı bitmiş mi efendim?
Bitti. Bitti. Teşekkür ederim yani. Önceki başkana, yeni başkana.
Evet.
Mahallemde bütün yani parke taşlarını yaptı. Memnunum yani.
Evet. Taziye evimiz var mı efendim?
Taziye evimiz yok.
O müracaat ettiniz mi Büyükşehir Belediyesi'ne?
Etmedi.
Etmediniz.
Evet.
Bunlar Büyükşehir'in projelerinde vardı. İlçe belediye başkan adaylarının da projelerinde vardı.
Evet.
Biz hem Oğuzeli Belediye Başkanı'na sesleniyoruz hem Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı'na sesleniyoruz. Burası e, beldeydi, mahalleye dönüştü. Yani nüfus fazla. Ne kadar efendim nüfus?
Nüfus benim mahallemde iki bin beş yüz.
iki bin beş yüz nüfus var sayın izleyiciler.
Ha.
Bayağı büyük. Türkiye'de birçok ilçeden fazla nüfusa sahip bir yer.
Üç tane, üç tane muhtarı,
Üç muhtarlık var değil mi burada efendim?
Dört muhtarlık var.
üç muhtar iki bin beş yüz de kendi mahallesinde.
Dört muhtarlık şu anda devam ediyor mu burada?
Dört muhtarlık devam ediyor.
Devam edeyim, bunun mahallesi büyük.
Evet, bu sizin mahalleniz büyük.
En büyük mahalle benim.
En büyük mahalle bu arkadaşımızın Ahmet Yiğit muhtarımızın mahallesinde var sayın izleyiciler. Buraya biz taziye evi yapılmasını istiyoruz. Vatandaşımız da onu istiyor değil mi efendim?
Evet, doğru.
Evet. Gençlerimizin oturup sohbet edeceği, e, eğlenebileceği park, bahçeler, çocuk oyun, oyun alanları var
Sosyal tesisimiz
Yok, parkımız yok.
mı?
Bir de e, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımızdan bize Park isteği, parkımız yok.
yetersiz.
Park istiyoruz değil mi efendim?
Evet.
Evet.
Okuma salonu, sosyal tesis.
Evet. O çok amaçlı salon işte. O, e, taziye evlerin içerisinde sayın izleyiciler, belediyeler onlara çok amaçlı salon diyor.
Çok amaçlı. Evet.
İçerisinde muhtarlık odasının olacağı, toplantı salonu, kütüphanesinin olacağı, e, toplantı yapılacak e, çok amaçlı salonlar e, yapılmasını istiyoruz.
Hı hı. Spor kompleksinin
Burası da işte beldeler mahalleye dönüştüğü için önceliğin bu büyük mahallelere verilmesini istiyorum ben. Değil mi efendim?
yaklaşık on beş kilometre şehre
Evet. Mahalle halkından arkadaşlarımıza da söz hakkı verelim. Ee, arkadaşımız da muhtar adayıymış değil mi efendim?
Mustafa Bileç.
Görüyorsunuz sayın izleyiciler, bak muhtarla muhtar adayları kol kola beraberler. Çünkü bu bir seçimdi, demokrasinin gereğiydi. Bu mahallede kendileri yaşıyor. Bu mahallenin eksik olan hizmetleri yapılması için gördüğünüz gibi dayanışma içerisinde arkadaşlarım. Ben iki arkadaşımıza da çok teşekkür ediyorum. Evet, siz ne istiyorsunuz efendim?
Söyle Mustafa Bileç. Söyle.
Ne isteyen bir şey sana değil mi kardeş?
Sulama kanalının yapılmasını.
Evet.
Kanallarımız su kanalları yetersiz.
Evet, suyumuz, suyumuz bol geliyor, kanalizasyonlarımız yok.
Kanalımız mı yok efendim?
Su kanalları.
Evet. Su kanallarımız yok.
Su kanalları.
Araca gider.
Ha, yukarıda e, iki, iki yerde suyumuz çıkıyor.
Arazi sulama suları.
Evet.
Yani suyu kullanamıyoruz. Sulu, sulu köyümüz susuz kalıyor.
Su kayboluyor değil mi efendim?
Evet.
Su akıyor.
Evet.
Bu Şahinbey Mahallesi bakıyor.
Arıklarımız yetersiz.
Arıklarımız yetersiz yani, arık.
Arıklar yetersiz. Ee, burada da Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok görevler düşüyor sayın izleyiciler. Mahalle halkının ekonomi olarak kalkınması için sulama kanallarının mutlaka yapılmasını istiyor.
Evet, evet.
Evet.
Çünkü işte geçen yıl gördüğünüz küresel ısınmadan doğru gerekli yağışları almadık. Birçok e, yerde kuraklık yaşandı.
Evet, kıtlık oldu.
Evet.
Bu kan, sulama kanallarının önemi çok önemli sayın izleyiciler. Yani bir damla suyumuz önemli değil mi? Kaybolmasın toprakta.
Evet, kaybolmaz.
Toprak arıklarda değil mi efendim?
Arımız yok, hepsi suyu kayboluyor.
Evet.
Kullanamıyor.
Mutlaka e, sulama kanallarının beton kanala alınmasını istiyoruz. Veyahut da damlama sistemine de geçilebilir. Değil mi efendim? Türkiye'nin birçok yerinde bunun örneklerini görüyoruz. Hep damlama sistemine geçmiş. Bir damla su kaybolmuyor arkadaşlar.
Ne güzel.
Evet. Evet muhtarım, emekli misiniz?
Yok, daha devam edelim.
Ha, devam ediyorsunuz.
Evet.
Muhtarların S S K primlerini devlet yatırıyor mu efendim?
Hayır, ben kendim yatırıyorum.
Yatırmıyor. Yatırmalı mı efendim?
Yatırmalı.
Evet sayın izleyiciler, Türkiye'de
Tabii canım, evet.
Yatırması lazım.
Muhtarların Sesi Gazetesi muhtarların S S K primlerini mutlaka devlet yatırmalı diyoruz. Buradan Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na da sesleniyoruz. Muhtarlarımızın genel isteklerinden bir tanesi bu. Muhtarların S S K primleri devlet
Abi son yatırmıyor.
Askerlere maaş bağlanması lazım.
yatırmadığı için muhtarlarımız zor durumda. Doğru mu efendim? Yatıramıyor birçoğu çünkü sıcak para e, alınıyor, harcanıyor. Biz bunun mutlaka devlet tarafından yatırılmasını istiyoruz. E, e, Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na sesleniyoruz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Faruk Çelik'e sesleniyoruz. Muhtarlarımızın sesine kulak verilmesini istiyoruz. Biz de Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi olarak muhtarların bütün özlük haklarının verilmesi için muhtar arkadaşlarımızla birlikte mücadele ediyoruz.
Evet.
İşte maaşlar muhtarımız biliyor çok düşüktü. En son dört yüz otuz lira alıyorlardı. Bunu gündeme getire getire e, Şu anda dokuz yüz bir liraya yükseldi, sekiz yüz yetmiş beş lira olmuştu. Her gelen zamdan bundan sonra arkadaşlarımız faydalanacak. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da çok teşekkür ediyoruz. Muhtarlarımıza üçüncü defa toplantı yaptı. Değil mi efendim?
Evet.
Yani muhtarların da var olduğunu işte gördüğünüz gibi yazılarımızla da gündeme getiriyoruz. Muhtarların bu demokrasinin olmazsa olmazı temel, temel taşı olduğunu belirtmek istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız da aynı cümleleri kullandı. Kendisine de araştırmacı gazeteci olarak çok teşekkür ediyoruz. Ve muhtarlarımız demokrasinin kılcal damarları, hizmetin başladığı nokta.
Bize teşekkür ediyoruz.
Değil mi efendim?
Evet.
Evet.
Evet. Başka ekleyeceğiniz konu var mı efendim?
Yok, hayır.
Evet.
Teşekkür ederim.
Sayın izleyiciler, işte siz de gördüğünüz gibi araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün de Gaziantep ili Oğuzeli ilçesi Şahinbey Mahallesi Muhtarı Ahmet Oğuz, Ahmet Yiğit ve mahalle halkından vatandaşlarımızla röportaj yaptık. Muhtarımıza görev süresince başarılar diliyoruz.
Sağ olasın, sağ olasın.